İlerleyici bir kas erimesi hastalığıdır. Ülkemizde her gün bir çocuk bu hastalıkla doğmaktadır.
DMD kas hastası çocuklar farklı bir dünyayı yaşar. 3 yaşında yerden kalkarken, merdiven çıkarken zorlanır. 10 yaşından itibaren yürüme zorluğu başlar. Zamanla kollar güçsüzleşir. DMD solunum ve kalp kasında etkilediği için 20'li yaşlarda nefes alabilmeleri cihaz desteğiyle mümkündür. Kasları eriyen binlerce çocuğun sorunlarını görmezden gelmeyelim.
Desteğimiz DMD'li çocukların yaşam kalitesini artırabilir. Tıp dünyası buna hazırdır.
Destek ol, DMD'yi yenelim.
Mesafeler dert değil. Yeter ki gönüller bir olsun. Kurban vekaletinizi Kızılay'a verin, ülkemizde ve dünyanın dört bir yanında usulüne uygun kesilen kurbanlarınız milyonlarca ihtiyaç sahibine ulaşsın. Kurban bereketini yıl boyu yaşatan tüm kalplere hilal olsun Türkiye.
Sevgi, muhabbet kaynar, yanar ocağımızda. Bülbüller şevke gelir, gül açar bağımızda. Hırslar, kinler yok olur aşkla meydanımızda. Aslanlar, ceylanlar, dosttur kucağımızda.
Hacı Bektaş Veli'nin insan
Evet sevgili izleyenler, yine bir Cuma günü İzmir Kent Haber'de, Kent Haber TV'de Kent ve Siyaset programında sizlerle birlikteyiz. Bugün konuğumuz, kıymetli konuğumuz AK Parti İzmir İl Başkanı Sayın Kerem Ali Sürekli. Sayın Başkanım hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Yeni stüdyolarımızda sağ olun, sağ olun, sağ olun sizi, <laughs> sağ olun.
Kolaylıklar dilerim. Hayırlı olsun. Çok beğendik. Konsept çok güzel. Şık olmuş.
Sağ olun başkanım, şeref duyduk. İlk kez ağırlıyoruz sizi. Dileriz ki güzel.
Biraz geciktik ama kusura bakmayın yani ben arkadaşlara söylüyorum.
Rica ederim başkanım.
Yani Yetişemiyoruz. Bir yandan kongreler, bir yandan gönül seferberliği programları, bir yandan pandemi vardı eskiden.
Evet. Evet.
Şimdi biraz sonra konuşacağız bunlar.
Tabii bütün bunların hepsini konuşacağız başkanım.
Evet, evet.
Kesinlikle. Esasında bizim programlara geç başlama nedenimiz de sizin geç ziyaret nedeniniz hemen hemen aynı. Onun için gayet makul.
Evet, evet.
Bugün burada bulunmanız bize şeref verdi. Sağ olun, ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tabii ki İzmir'de konuşulması gereken şey var. Hükümetin temsilcisi İzmir'de, AK Parti İzmir İl Başkanı ile konuşulması gereken çok şey var. Zaman dar. Onun için hemen ben sizin de sözünü ettiğiniz gibi pandemi süreci dedik. Birçok şeyde, birçok konuda terslikler olabiliyor dedik. Hemen pandemi süreciyle ben söze gireceğim. Pandemi sürecini biraz değerlendirelim istiyorum. Geçtiğimiz ay Sağlık Bakanımız Sayın Doktor Fahrettin Koca İzmir'deydi. Bir açıklaması vardı vakaların yükseldiğine dair. Hemen ardından Vali Bey benzer açıklamalar yaptı. Fakat son günlerde geçtiğimiz haftada Vali Bey vakalarda düşüş olduğunu söylemeye başladı. İzmir'deki pandemiyle ilgili son gelinen tablo, durum nedir Sayın Başkanım?
Evet. Pandemi konusu açılınca konuşacak çok şeyimiz var. Tabii aktif hasta sayımız hep Türkiye'nin ortalamalarının altındaydı. Yoğun bakım doluluk oranı hep sıkıntısızdı bizim açımızdan. Süreç kontrollü ve İzmir açısından sıkıntısız, rahat geçti. Ama normalleşmeyle birlikte tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de bir yükselme, İzmir'de de bir yükselme oldu.
Evet.
Baya baya vakalar yükseldi ama bu vakaların yükselmesiyle birlikte doğru orantılı olarak yoğun bakım, entübe sayıları yükselmedi.
Evet.
Vaka sayıları çok arttı ama ağır hasta sayısı dediğimiz bu entübe ve yoğun bakım sabit kaldı. Yani vaka sayısı kadar artmadı. Bu bizim için sevindirici. Şu anda da geldiğimiz noktada tekrar Türkiye'de de İzmir'de de düşüş trendine girdi ama İzmir'de daha hızlı yine düşüş trendine girdi.
Evet.
Yani şunu şu şekilde ifade edebiliriz İzmir için. Çok vaka sayımız olmadı. Hep ayrıştık. Pozitif ayrışmayı Türkiye'den İzmir olarak yaşadık. Normalleşmeden sonra olan artışta da Türkiye'nin ortalamasının altına düştük. Yani huzurlu ve rahat olabiliriz bu yönden.
Evet.
Ancak bu da bizi rehavete sürüklemesin. Temizlik, maske, mesafeden ödün vermeyelim. Çok dikkatli olalım. Yani her ne kadar vaka sayısı Türkiye'nin ortalamalarının aşağısındaysa sonuçta İzmir'de de vefatlar oluyor. Korona kaynaklı vefatlar oluyor.
Evet.
Ya bir canımız kıymetli. Hiçbir vatandaşımızın, hemşerimizin ne hastalanmasını istiyoruz ne de bu sebepten dolayı vefatını istiyoruz. Tedbirli olacağız. Ama ben her yerde her zaman şunu ifade ediyorum. Dünya devletleri ve özellikle ülkemiz 3 ay boyunca vatandaşlarını korumak için her türlü tedbirleri aldılar. Sağlık, ekonomik, sosyal. Müthiş bir çalışma yapıldı.
Evet.
Ancak 3 ayın sonunda pandemi normalleşmesine geçildiği dönemden itibaren roller değişti.
Evet. Peki Sayın Başkanım, burada hemen şimdi elbette ki pandemiye müdahalede rolleri de konuşalım, fakat pandemiyle ilgili vakaları konuşurken aynı zamanda geçtiğimiz günlerde Türk Tabipler Odası'ndan bir açıklama geldi. Bu açıklamayı Cumhuriyet Halk Partisi sahiplendi. Vaka sayılarının nasıl düşük gösterildiğini, işte pozitif olup evde tedavi görenlerin rakamlara yansımadığı ya da pozitif olup da belirtileri gösterilmeyenlerin vakalara yansıtılmadığı gibi bir takım eleştiriler geldi. Bu eleştirilere nasıl cevap vermek lazım?
Çok güzel cevap verdi ama ben de burada birkaç cümle bu konuda ifade edeyim.
Evet, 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 evet,
Şöyle ki burada Türk Tabipler Birliği'nin veya özellikle muhalefetin olumsuz skor peşinde koşması hepimizi derinden yaralıyor.
evet,
Üzüyor. Ya burada Dünya Sağlık Örgütü'nün standartları var.
evet,
Her şey buna göre yapılıyor.
Ya özellikle ölümlerle ilgili iddiaları yani çok altının boş olduğunu görüyoruz.
Evet.
Ya vefatı kimden saklayacaksın? Nasıl saklayacaksın?
Evet.
Yani bunu bilimsel olarak Sayın Bakanımız çok güzel anlattı. Yani ya komşunuz korona oluyor, iyileşiyor ya da çevrenizden vefatlar oluyor. Bunları hepimiz görüyoruz, biliyoruz. Geldiğimiz bu teknoloji çağında, dijital çağda kimi, neyi, nereden saklayacaksınız? Mümkün değil. Vaka sayısı da Dünya Sağlık Örgütü'nün kriterlerine göre ilan ediliyor.
Evet.
Vefat sayıları da Dünya Sağlık Örgütü'nün belirlediği kriterlere göre ilan ediliyor.
Ki kaldı ki o kriterlere uyulmasından de mutlaka bir açıklama gelir.
Tabii canım, denetleniyor.
Evet.
Bütün ülkeler denetleniyor.
Evet. Evet. Evet.
Çünkü biliyorsunuz ki bu küreselleştiğimiz dönemde Türkiye'de vaka sayısı bitmiş gibi gözükse, esasında da bitmese diğer ülkeler zarar görecek. Tabii ki Dünya Sağlık Örgütü bunu yakından takip ediyor ve denetliyor.
Doğru. Doğru.
Yani bu konudaki iddiaları ben çok mesnetsiz, yersiz buluyorum. İçi boş buluyorum. Muhalefet tabii ki muhalefet yapacak ama sağlık üzerinden, insan sağlığı üzerinden bu tane muhalefeti de hakikaten kabul etmiyorum.
İyi niyetli bulmuyorsunuz.
Bunun dışında iyi niyetli de bulmuyorum.
Evet.
Tabipler Birliği'nin de siyasete karışmasını son derece <clears throat> kınıyorum. Şiddetle kınıyorum. Yakışıksız buluyorum. Tabipler Birliği bu sürecin başından beri siyaset yapıyor. Bakın çok başarılı olduğumuz hemen hemen pandeminin söndüğü zamanda Tabipler Birliği'nden ses çıkmadı. Yani bir başarıyı da burada dile getirmeniz lazım. Ama vaka sayısı dünyayla birlikte arttığı zaman hemen Tabipler Birliği harekete geçiyor. Ya uyarın, evet bak ben de uyardım buradan.
Evet.
Evet, dünyada, ülkemizde pandemi hala devam ediyor. Riskli, yani yoğun bakımlarda hasta var, doğrudur. Entübe hastamız var, olabilir. Yarın öbür gün grip başlayacak.
Evet. Doğru.
Tıbbi konularda bizleri uyarsalar, bizlere bu konuda öğütler verseler, yol gösterseler asli görevlerini yapmış olurlar. Tabipler Birliği siyaseti bıraksın. Yapmasınlar siyaseti. Siyaseti muhalefet yapıyor burada. Yani onların da muhalefetin içi boş olduğunu biraz önce sizlere net olarak ifade ettim.
Evet. Peki Sayın Başkanım, esasında daha sonraki soruydu ama siz konuyu açtığınız için mesela İzmir'de de özellikle gerek baro, gerek Mimarlar Mühendisler Odası, gerek Tabipler Odası, bunların böyle bir iktidarla alakalı birçok çalışmada muhalefet ettiğini görüyoruz.
İzmir'deki çoğu, hepsini kapsamayalım, yanlış olur, haksızlık olur.
Tabii hepsini kapsamıyor. Evet.
Önde gelen, ismini zikrettiğiniz önde gelen odalar ve sivil toplum kuruluşları açıkça siyaset yapıyorlar.
Yani özellikle bu.
Asli görevlerini bırakmışlar, siyaset yapıyorlar.
Evet.
Bunu her konuda görüyoruz. Yani pandemide görüyoruz, Doğu Akdeniz'de görüyoruz, Libya'da görüyoruz, Kıbrıs'ta görüyoruz.
Evet.
Bırakın siyaseti siyasetçiler yapsın. Siz meslektaşlarınızın sorunlarını çözün. Tabipler Birliği doktorlarımızın sorunlarını çözsün. Mensubu olduğum baro bizlerle ilgili problemleri dile getirsin, çözsün. Yani bazı sorunlar hükümetimiz tarafından çözüldü ama bunlar baroların takibiyle, İzmir Barosu'nun dile getirmesiyle değil, bizim hükümetimizin kendi inisiyatifiyle veya son zamanlarda yapıcı tutumlarını gördüğümüz, olumlu katkılarını aldığımız Türkiye Barolar Birliği'nin katkılarıyla bazı problemler çözüldü. Özellikle reform paketlerinde Türkiye Barolar Birliği'nin katkıları oldu. Bunu yapsınlar. Kanunlarda öneri getirsinler, reform paketleri getirsinler. Konuşalım, tartışalım. Vekillerimiz var, Adalet Komisyonu üyesi vekillerimiz var, Genel Başkan Yardımcımız var. İzmir'de AK Parti'nin zengin bir kadrosu var. Ama meslektaşlarımızın sorunlarını bırakıp veya Tabipler Birliği'nin kendi üyelerinin sorunlarını bırakıp siyasallaşmasını kabul etmek mümkün değil. Anlamak da mümkün değil. Takdir İzmirli hemşerilerimizin.
Pekala, o konuyu esasında konuşulacak çok şey var ama başkanım zamanı elverişli kullanmaya çalışıyorum. Bir de pandemiden kaynaklanan bütün dünyada gerçek bir ekonomik tablo var. Bunun yanı sıra bizim ülkemizde özellikle dövizin yükselişi var. Bunun bir sonuçları olacaktır. Bu durumu nasıl değerlendirmek gerekir? Bu ekonomik verilerle alakalı ne düşünüyorsunuz?
Evet, biraz önce konuşmamın başında da ifade ettim. Pandemide ülkemiz dünyada en başarılı ülke. Ve bunu da sınıflandırdım sağlıkta, ekonomide, sosyal politikalarda.
Evet.
Sağlığı konuştuk. Ekonomiye gelince hakikaten pandemide de bizler de ağırlıklı olarak online çalışmalarımızı yaptık. Orada da takip ettik. Büyük bir toplumun kesimini yaralarını saran bir çalışma yapıldı.
Evet.
Paketler hazırlandı. Bu paketlerin içerisinde biliyorsunuz işveren için kısa çalışma ödeneği, ücretsiz izin, ücretsiz iznin ödemesini gene devlet üstlendi.
Evet. Doğru.
Yapılandırmalar, ertelemeler, onun dışında sosyal yardım paketleri kapsamında biner lira yardımlar, 3 faz şeklinde yapıldı biliyorsunuz.
Evet. Evet. Doğru.
Hakikaten bu konuda toplumda sıkıntı giderildi. Ben taban siyaseti yapıyorum. Tabandaki sıkıntı, şikayet birebir bize iletiliyor. Özellikle pandemi döneminde hepimiz evlerimizden çalıştık. Telefonlar ve bilgisayarlar açıktı.
Doğru. Doğru.
O telefonlarda ilk başta yoğun bir arama varken bir ay sonra baktık ki herkes memnun.
Evet.
Herkesin evine gıda ihtiyacı olana gıda gitti. Sağlık yardımı almak isteyene sağlık ekipleri gitti. Vefa grupları hem gıda yardımı yaptılar hem vatandaşlarımızın, evden çıkamayan vatandaşlarımızın işlerini gördüler.
Özellikle 65 yaş üstüne vefa gösterdiler.
Evet. Onun dışında biner lira yardımlar ihtiyacı olan her eve ulaştırıldı.
O önemli. Evet. Evet.
Bunun dışında da gözükmeyen, konuşulmayan kaymakamlıkların sosyal yardımlaşma vakıfları üzerinden yapılan yardımlar. Biz bize gelene ya bizim görevimiz değil, kaymakamlığa başvurun, gidin, bir aksilik olursa bize bildirin diyoruz. O giden müracaatları da sonra takip ediyoruz. Ne oluyor diyor, vatandaşın sıkıntısı kaymakamlık öldü mü diye. Kaymakamlıklara yapılan her <clears throat> başvuru şartları tuttuğunda, yani kötü niyetli başvuruları saymıyoruz, şartları tuttuğunda hepsi fazlasıyla yerine getirildi.
Evet. Sayın Başkanım,
Fazla fazla yapıldı. Ya onun dışında biraz önce de zikrettiğiniz dövizde oyna.
evet.
Biliyorsunuz biz 2018 yılı.
Çünkü bir ekonomik bir yük getirdi aynı zamanda hükümete.
Tabii. 2018'de biliyorsunuz biz büyük bir ekonomik terör saldırısıyla karşı karşıya kaldık.
Evet.
Dış bir ekonomik müdahaleyle karşı karşıya kaldık. Gereğini de yaptık. Oradan da çok çabuk kurtulduk. Orada bir türbülans yaşadık. Bir dalgalanma oldu. 2018'in Eylül ayı hakikaten Ağustos ve Eylül ayı ülkemiz açısından çok sıkıntılı geçmişti ekonomik açıdan. Ama süratli bir şekilde toparlandık. Yeni ekonomik programı Hazine ve Maliye Bakanımız Sayın Berat Albayrak devreye soktu. Dalgalandı, dalgalandı. O dalgalanma yerini dengelenmeye bıraktı. 2019'da hakikaten çok güzeldi veriler. Büyük bir hamle başlamıştı.
Evet.
Büyüme rakamları hakikaten çok pozitifti, olumluydu. Ama 2020'nin başında da 2019'un sonunda pandemi başladı. Dünyada olduğu gibi ülkemizde de ekonomik olarak dengeler bozuldu. Ama en az etkilenen ülke biziz. Bu rakamlara baktığınızda Amerika'nın küçülme rakamları belli, Almanya'nın küçülme rakamları belli. Türkiye'nin küçülme rakamı onların yanında en düşük oranda ki yıl sonunu Sayın Bakanımızın ifade ettiği üzere pozitif büyümeyle kapatacağız. Ha bu arada bu dalgalanmada yine döviz kurlarında da hem pandemiden kaynaklanan sebeplerden dolayı dünyanın yaşadığı sıkıntıların da etkisiyle yine bazı dışarıdan müdahalelerin de olduğunu görüyoruz. Yine Doğu Akdeniz malum, Libya malum. Bu sıkıntıların içerisinde de dövizde de oynamalar oluyor ama Sayın Bakanımız açıkladı.
Yeni bir 3 yıllık yeni ekonomik program açıklandı. Endişe edilecek, korkulacak bir şey yok. İnşallah biz 2020'yi pozitif büyümeyle kapatacağız. 2021'de de hakikaten ikinci dalga, üçüncü dalga Allah korusun olmazsa ki olmayacak. Aşı geliyor.
Evet.
Şu anda Türkiye'de salgın kontrol altında.
Nisan deniyor aşı için.
Evet ama Nisan'a kadar da biz şu tedbirlerle biz riayet edersek.
Doğru.
Biraz önce belki yarım kaldı. Devlet bizi korudu. Ülkemiz bizi korudu. Yani bu dünya devletleri için de aynı şey geçerli. En iyisini bizim ülkemiz yaptı. O ayrı bir konu. Ama artık biz kendimizi koruyacağız.
Şimdi İzmir'de ona çok güzel bir örnek var. Ben bunu özellikle söylemek istiyorum. Pandemi nedeniyle Ankara'da kongreler iptal edildi. AK Parti'nin kongreleri iptal edildi. Yalnız İzmir'de iptal edilmedi. Yoğunluk olarak o dönemde benzer bir yoğunluk vardı. Pandemi yani biraz fazlaydı.
Biraz Ankara tabii fazlaydı bize.
Ona rağmen kongrelerinizi yaptınız, devam ettiniz. Fakat kongreler sonrası yani vaka oldu da kongreden dolayı birileri hasta oldu gibi asla bir haber duymadık biz. Bunu çok iyi yönettiniz.
Ben arkadaş kongresini yapan ilçe teşkilatlarıma hem il başkanlığımızdaki teşkilat ve tanıtım medya ekibi kongreyle ilgileniyor.
İzmir bunu iyi yönetiyor, evet.
Seçim işleri ekibimiz. Zaten çoğu il yöneticimiz kendilerini görevli addedip burada çalışmalara destek oluyorlar.
Evet.
Bütün arkadaşlarımızı, emeği geçen arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Muazzam oldu. Açık havalarda, sosyal mesafe, maske kurallarına, hijyen kurallarına dikkat edilerek muazzam kongreler oldu. 7-8 kongremiz kaldı inşallah. Onları da aynı ortamda, aynı şekilde yapacağız. Bana bugüne kadar kongrelerimizden dolayı bir salgınla ilgili sıkıntı ifade edilmedi. Allah korusun bundan sonra da inşallah bu şekilde tamamlarız. Hayırlısıyla kongrelerimizi koronasız bir şekilde bitirmiş oluruz.
Evet, bize de gelmedi. Dileriz böyle haberler gelmezdi artık. Şimdi kongreler demişken Sayın Başkanım söylediğiniz gibi
Allah korusun. 8 ilçemiz var. Ertelemelerimiz de var. Ondan sonra
ertelemeler var. Evet. 3 ilçede erteleme var bildiğimiz kadarıyla.
evet.
Peki başkanım, Tire'de de aynı zamanda iki adaylı bir yarış oldu.
Evet. Çok güzel bir yarış oldu. Ben
Evet.
seçilen ilçe başkanımız Mert Bey'e de hem aday çıkan Ali Kaygusuz kardeşime de teşekkür ediyorum.
Evet.
Güzel bir kongre oldu yani.
Elbette ki bir bayrak yarışı ve tabii ki çok fazla olmasa da AK Parti'de bu iki adaylı kongrelerde farklı bir atmosferi oluyor.
Evet, o da olur.
Ama sizin de söylediğiniz gibi gayet güzel suhuletle geçmiş bir kongre, gayet iyi de geçmiş. Peki ertelenen kongrelerde yine benzer bir tablo olabilir mi? Sayın Başkanım, bununla alakalı verilmiş bir kararınız var mı?
Yok, bizim kararımız yok. Zaten karar merci biz değiliz.
Evet.
Genel merkez. Genel merkezimiz değerlendirecek bu ilçelerimizi.
Evet.
Bir kere Narlıdere ilçemiz farklı.
Bu konuda. Narlıdere ilçemizde ilçe başkanımız devam ediyordu ama son süreçte birlikte bir değerlendirme yaptık kendisiyle. Kendisi devam etmeme kararı aldı. Sürpriz bir şekilde işlerinin yoğunluğundan ötürü. Ondan dolayı Narlıdere Kongremiz ertelendi. En kısa zamanda Narlıdere Kongremizi yapacağız. Konak Kongresi iki defa ilçe başkanımızın sağlık sebepleriyle ertelendi.
Doğru.
Konak bizim göz bebeğimiz, merkezimiz. Yani diğer illerin merkez ilçeleri var. Bizim de Konak merkez ilçemiz.
Doğru.
Genel merkez burada yönetimsel olarak daha teknik bir çalışma yapıyor. Onun için Konak'la ilgili de yakında genel merkezimiz bir tarih belirler diye düşünüyorum. Selçuk ve Kemalpaşa ile ilgili de değerlendirmelerimi genel merkezimiz yapacak.
Evet.
Haftaya bitiyor bizim kongrelerimiz.
Evet.
Ondan sonra genel merkez bu konuda karar alacak. Tabii ki kongreler sadece 2020'de yapılmıyor. Ondan önceki kongreler var. Soruyorlardı bazen arkadaşlarımız, ya şu ilçede şöyle bir tablo var.
Evet.
Bu ilçede böyle